Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan kahvaltılarımızın vazgeçilmezi olan mis kokulu muhteşem bir çilek reçeli tarifimiz var. Ölçüsü, kıvamı tam yerinde olan çilek reçeli tarifimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Reçelimiz cam gibi parlak, kıvamı ne çok sulu ne çok koyu. Çilek reçelimizin püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız sonuç daha güzel olur. Bunun için videomu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çilek reçelimizin ölçüsünü ve tarifini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifimizin yapımına geçelim. Çilek reçeli yapmak için öncelikle aldığınız çileklerin taze olmasına özen gösterelim. Aralarında varsa çürük ya da küflenmiş çilekleri mutlaka seçip atıyoruz. Sonra çilekleri bol suda birkaç kez fazla zedelemeden güzelce yıkayıp temizliyoruz. Yıkadığımız temizlenen çileklerin yeşil yapraklarını koparıp sap kısımlarını bıçak yardımıyla derin olmayacak şekilde kesiyoruz. Sonra suyunu süzmesi için bir süzgecin içerisine koyalım. Çilekler büyükse ikiye ya da üçe kesebilirsiniz. Benim kullandığım çilekler küçük olduğu için bölmeden bütün olarak bıraktım. Çilekler hazır. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada çilekleri şekerde bekletiyorum. Su ilave etmeden reçel yapmak istiyorsanız çilekleri şekerle beş altı saat bekletiyoruz. Bu sayede çilekler suyunu salacak. Reçeli kendi suyunda kaynatarak reçelimizi yapıyoruz. Bu yöntemle mis kokulu çok lezzetli çilek reçelimiz olacak. Ortalama temizlenmiş bir kilo çilek için dört su bardağına yakın yaklaşık sekiz yüz gram toz şeker kullanıyorum. Çilekleri geniş bir tencerenin içerisine biraz çilek, üzerine biraz toz şeker dökerek bu işlemi şeker ve çilek bitene kadar tamamlıyoruz. Sonra kapağını kapatıyorum. Ortalama beş altı saat veya bir gece çilekler sulanması için bekletiyoruz. Şekerde bekleyen çilekler sulanmış. Gördüğünüz gibi tamamen çileklerin kendi doğal suyu. Ekstra su eklemedim. Bir kaşıkla tabanına çöken erimeyen şeker varsa hafif karıştıralım ve kaynatma aşamasına geçelim.
Suyunu bırakan çilekleri ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte kaynamaya bırakalım. Tabanında erimeyen şekerler varsa yanmasını önlemek için kaşıkla hafif karıştırıyorum. Karıştırmazsanız şekerler yanar, reçelin rengini karartır, tadına acılık verir. Buna dikkat edelim. Reçelin köpürmesini azaltmak ve parlak olması için içerisine bir çay kaşığı tereyağı veya margarin ekliyorum. Kaynamaya başlayan çileklerin üzerinde oluşan beyaz köpükleri bir kaşıkla alalım. Çileklerin fazla erimemesi ve tane tane olması için kaynamaya başladıktan on dakika sonra çilekleri tencerenin içerisinden tel süzgeçle suyunu süzerek bir kaba alıyorum ve bir kenarda bekletiyoruz. Daha sonra reçel suyu kıvam alana kadar orta ateşte ortalama on on beş dakika kaynatmaya devam ediyoruz. Reçel suyu yoğunlaştıkça üzerinde büyük baloncuklar oluşur. Bu da reçel suyunun yoğunlaştığını, kıvam aldığını gösterir. Bu aşamada küçük bir porselen veya cam tabağın içerisine reçelin suyundan bir iki çay kaşığı alıp buzlukta iki dakika bekletiyorum. Soğuyunca kıvamına bakıyoruz. Yoğunlaştığını görüyorsunuz ve tekrar çıkardığımız çilekleri tencerenin içerisine alıyorum. Orta ateşte fokurdamaya başlayınca bir yemek kaşığı limon suyu, küçük bir tane limon tuzu ekliyorum. Kıvam vermesi ve ileride şekerlenmesini önlemek için kullanıyoruz. beş altı dakika kaynadıktan sonra üzerindeki baloncuklar büyüdü. Gördüğünüz gibi bunlar kıvamının koyulaştığını gösterir. Bu aşamada kıvam testi yapıyoruz. Bir kaşık da tanesinden ve suyundan tabağa aldım. Yine buzluğa kaldırdım. iki dakika bekletip çıkardım. Suyuna kaşıkla çizik atıyorum. Reçelin suyu hemen birleşmiyorsa reçelin suyu kıvamı olmuş demektir. Reçelimizin altını kapatıyorum. Ocaktan alıyorum. Reçelimiz tam kıvamında ve tane tane oldu. Çileklerde gördüğünüz gibi ezilme yok. Cam gibi parlak olan reçelimiz ne çok sulu ne de çok koyu, tam ekmeğe sürülür bal kıvamına yakın çilek reçelimiz olmuş demektir. Artık sevdiklerinizle birlikte kahvaltı sofralarında gönlünüzce tüketebilirsiniz.
Çilek reçelimiz ortalama otuz dakikada oldu. Soğutmadan sıcakken temiz kavanozlara dolduruyorum ve kavanozları doldururken huni kullanırsanız daha kolay dolum yaparsınız. Reçeli doldururken suyunu ve tanesini kavanozların ağzında bir parmak boşluk kalana kadar dolduruyorum. Doldurduğumuz kavanozların ağız kısımlarını nemli bir bezle siliyorum. Sıfır veya temiz sağlam bir kapakla sıkıca kapatıyorum.
Kavanoz kapaklarını kapatırken iki geri bir ileri yöntemle kapağını kapatıyorum.
İki tane küçük kavanoz çilek reçelim çıktı. Tencerede çok az kalan reçeli kahvaltılık olarak tabağa alıyorum.
Tam mevsiminde hazırladığım mis kokulu ve çok lezzetli çilek reçeli tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.
Kavanozların vakumlanması için kapattığımız kavanozları sıcakken ters çeviriyorum. Soğuduktan sonra düz konuma getiriyoruz. Serin, karanlık, kuru bir yerde yaklaşık bir iki yıl bozulmadan saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman da tüketebilirsiniz.
bir kilo çilekten yaptığım reçelimizi ortalama otuz dakikada hazırladım. Bu süre reçelimizin azlığına ve çokluğuna göre değişebilir. O yüzden süreye takılmayın. bir kilo çilekten iki tane küçük kavanozumuz çıktı.
otuz dakikada hazırladığım şekerlenmeden uzun süre dayanan çilek reçelimiz hazır. Soğuduktan sonra dilediğiniz zaman tüketin. İster hemen yemeye başlayın, İsterseniz kışın afiyetle tüketin. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.